Yeni bir günden, yeni bir vlogdan merhabalar arkadaşlarım. Kanalıma, evime hoş geldiniz. Benim doğum günümdü birkaç gün önce. Arkadaşım şöyle bir çiçek göndermiş. Çiçeğin güzelliğine bakar mısınız? Ya, bakımını çok bilmiyorum. Biraz internetten baktım. Çok fazla sulamamam gerekiyormuş. Bir de doğrudan ışık almaması gerekiyor. Ben de buraya koydum. Şu patates <laughs> soğanlığın tam üzerine. Çünkü doğrudan güneş almayan tek yer burası. Ama biraz da güneş alması gerekiyormuş. İçeri bir yere şu masanın üzerine falan koyayım dedim ama orada da hiç güneş almaz diye. Bir de birkaç gün bıraktım. Sanki böyle yapraklar bakın bir kendini bırakmaya başladı. Onun için buraya aldım. Böyle incir kuş da burada. Hep aynanın başında sürekli kendine bakıyor. Lindoş da burada. Linda'nın yeni yeri orası arkadaşlar. Sürekli orada uyuyor. Sanırım serin diye orada uyuyor. Bugün hava aşırı rüzgarlı. Biraz da kapalı. Ama sabah olan rüzgarı size anlatamam. Koltuk örtülerimi yıkadım bu arada. Onun için değiştirdim. Diğer örtülerimi serdim. Bunlar biraz kayıyor arkadaşlar. Benim koltuğa da birazcık küçük geliyor. Güzel bir koltuk örtüsü almak istiyorum aslında koltuklarıma ama yakın zamanda bir İstanbul'a gitme planım var. Annem ameliyat olacak. Muhtemelen uzun bir sürede İstanbul'da kalırım. Eğer öyle bir şey olursa. Ondan dolayı dedim ki gitmişken İstanbul'dan alırım bu tür şeyleri. Valla İstanbul'da şu Kadıköy pazarına falan çok gidesim var gerçekten. Bakalım inşallah denk düşer de giderim. Bu şekilde arkadaşlar bugün evdeyim. Artık hep evdeyim. Kursum bitti çünkü. Daha önce söylemiş miydim bilmiyorum. Ama artık hep evdeyim. Ve sanırım vloglar birazcık daha sık gelmeye başlayabilir. İnşallah yani. Böyle. Az önce kahvaltımı yaptım. Yemek olarak da kıyma çıkarttım ama ne yemek yapacağımı asla bilmiyorum. Sadece birazdan bir markete gideceğim. Ya benim canım birkaç gündür değişik bir şekilde marul istiyor. <laughs> Ne alaka bilmiyorum ama marulu bir insanın canı neden ister hiç anlamış değilim. Gidip marul alacağım. Şöyle marullu güzel bir salata yapmak istiyorum akşama. Bir de maydanoz alacağım. Böyle birazdan bir markete çıkacağım bakalım. Ben güya markete gidecektim arkadaşlar. Vallahi hiç gidesim gelmedi. Ben de oturdum bugün şey izledim. Elveda Rumeli'yi izledim. İlk bölümünü izledim ve ikinci bölümünün yarısındayım. Ben daha önce hiç izlemedim. Çok eski bir dizi ama hiç izlememiştim. Onun için yeni bir diziye başlamak istiyordum bu aralar. O da bana bayağı böyle sıcak bir dizi gibi geldi. Onun için ona başladım. Artık akşam eşime söylerim gelirken istediklerimi getirir. Öğlen yemeğimi yiyeceğim şimdi. Tavuk attım hemen airfryer'a. Bir de şöyle ufak bir salata yaptım. Tavuklar da burada. Piştiler bile.
Benim ortak da burada. Bekliyor. Hava serinledi. Şu an saat 6 civarı. Ben de dedim ki hem bir çıkayım yürüyeyim hem de oradan markete uğrayayım. <laughs> Benim kararların ani değişimi peki. Şimdi hemen çıkacağım. Biraz yürüyüp ondan sonra da markete uğrayacağım. Alacaklarımı alıp eve döneceğim. Kızlar ben geldim şimdi marketten. Yani sadece aslında maydanoz ve marul için gitmiştim ama biliyorsunuz markete gidince eksikler bir bir geliyor yerine. Şöyle bir tane süt aldım. Bir tane böyle dondurma aldım. Seviyorum ben böyle ara sıra akşamları oturup dondurma yemeyi. Şöyle meyveli sütlerden aldım. Yani 26 yaşındayım ve hala kakao sütleri, meyveli sütleri çok fazla seviyorum arkadaşlar. Siz de benim gibi misiniz? Şuradan devam edeyim. Şöyle soğuk kahvelerden aldım. Soğuk kahveleri çok seviyorum. Gerçekten misafir falan gelince de severek tüketiliyor. Şurada da var. Yine buradan meyveli sütler çıkıyor. Şurada. Şöyle biraz kayısı aldım arkadaşlar. Yani güzellerinden seçmeye çalıştım ama geneli çok yeşil yeşil. Bir tane şöyle makyaj süngeri aldım. Makyaj temizleme süngeri aldım. Yani bu da bitmişti evde. Birkaç tane kalmıştı. Dedim ki yedekleyeyim yine bir tane meyveli süt. Yazın etli yemek sürekli yenmiyor arkadaşlar. Böyle çok ağır yemekler yapmak istemiyorum. Biraz da böyle fasulye aldım. Zeytinyağlı yaparım diye. Şöyle bolca 4 demet reyhan aldım. Bunu içli köftede kullanmayı çok seviyorum. Bunu genel olarak böyle bazı yemeklerin içinde mesela dolmanın falan içerisinde kullanmayı çok seviyorum. Onun için aldım. Kurutmak için aldım arkadaşlar. Bunu yarın güzelce bir ayıklayıp ondan sonra balkona koyup kurutacağım bunu. Onun için 4 demet aldım. Bu arada reyhanın şerbeti de çok güzel oluyor. Bir dahakine de şerbet için alacağım ya da bunu da şerbet de yapabilirim, bilmiyorum şu an için. Ama bir dahaki gidişimde tekrardan reyhan alacağım. Bir tane şöyle avokado aldım arkadaşlar. Bunun tadını pek sevmem. Ama gerçekten sağlıklı bir şey. Ara sıra kahvaltılarda çeşit olsun diye almış bulundum. Şurada asıl amacım olan marul ve maydanoz var. Bu şekilde. Bunlar da gayet tazeydi. Alışverişim bu şekildeydi. Yani şu 2-3 poşet 600 civarı bir şey tuttu arkadaşlar. Allah yardım etsin gerçekten. Önce ben 100 lirayla pazara gider. Onun da üstünden para arttırırdı annem. Hiç unutmuyorum. Ama şimdi maalesef öyle bir durum yok. Meyveli sütümü aldım. Balkona çıkacağım ama önümde bir engel var. Çok güzel bir engel var önümde. Şuna bakın ya Allah'ım. Kızım. Kızım. Bu şımarmak arkadaşlar. Şımarınca böyle yapıyoruz.
Balkonda kaldım vallahi, böyle oturdum kaldım. Hala yemeği yapmadım. Şu arabaya bakın. Çok tatlı değil mi? Sabah kıyma çıkarttım ama ne yapacağımı bilmiyorum demiştim ya. Herkesin sevdiği bir menü olan köfte patates yapacağım şimdi. Normal bir köfte yoğurdum. Yani içerisinde galeta unu olan kıyma, soğan, maydanoz, bu şekilde güzel bir köfte yoğurdum. Bir de ben içerisine yumurta koyuyorum. Siz koyuyor musunuz bilmiyorum ama normalde de giriyor mu köfteye bilmiyorum ama annem öyle yapardı. Ben de yumurta da koyuyorum içine. Şuraya da birkaç parça marul ve biraz maydanoz çıkarttım. Onları daha yıkamadım. Onları birazdan salata yapacağım. Şurada da şöyle patatesler pişiyor. Bunlar da iyice kızarsın bakalım. Sonrasında köfteleri pişireceğim.
Öyle mi? Evet. Bak bu güneş. Bu bizim dünyamız. Yavaş yavaş.
Günaydın arkadaşlar, biz uyandık. Kahvaltımı yaptım. Hatta dünkü aldığım fasulyelerden yemek bile yaptım. Şimdi Linda'yla oturuyoruz. Ben de bir kahve içtim şimdi. Bir kumaşım var. Onunla kendime bir kimono dikmek istiyorum. Birazdan onu keseceğim. Bakalım gün bize neler gösteriyor. Linda, kızım. Kızlar, ben kesimlerimi yaptım. Ardından da balkonu böyle köpük köpük güzelce bir yıkadım. Su da bana bayağı iyi geldi. Ondan sonra şimdi şey yapacağım. Yemeğim hazır artık, pişti. Ben de birazdan dün reyhan almıştım ya hani, onları ayıklayacağım. Kızım da burada böyle esniyor, mayıştı. Yeri serin çünkü burası. Çok fazla güneş almıyor bu köşe. Ondan dolayı burada uyuyor sürekli. Bu şekilde arkadaşlar, günüm bu şekilde geçiyor. Yani size de çok fazla bir şey çekemiyorum çünkü çok rutin bir gün. <laughs> Yani hep aynı şeylerde görün istemiyorum. Ama yakın zamanda güzel bir temizlik videosu çekeceğim tekrardan sizler için. Seviyorsunuz çünkü bu tür videoları. Böyle. Kızım yeter ya, esneme, benim de uykumu getirdin. Ben az önce pervaneyi çıkardım. Çünkü evde şu an ciddi durulmuyor. Aşırı sıcak. Bizim ev sabahtan akşama kadar güneş alıyor. Güneş batana kadar evin içerisinde güneş var yani. Onun için artık çıkardım. Mutfağa takıyorum genelde, mutfakta oturunca aşırı sıcak oluyor. Bir de yemek falan pişince çok çok sıcak oluyor içerisi. Artık böyle cam açmak, pencere açmak falan hiç fayda etmiyor. Onun için çıkardım bunu da artık.
Bir bakalım. Haydi. Haydi. Haydi.
Kızlar, reyhanı güzelce yıkadım. Ayıkladıktan sonra böyle birkaç su değiştirerek yıkadım. Ardından böyle süzgece aldım. Şimdi bu böyle birkaç saat boyunca süzülecek. İçerisinde böyle su kalsın istemiyorum. Ardından bunu güzelce tepsiye serip güneşin önünde kurutacağım. Bir yandan da ben ıslak kek yapmaya başladım. Eşim böyle akşam çayın yanında tatlı falan seviyor. Onun için dedim ki bayağıdır da yapmıyordum. İnşallah tutturabilirim. Unutmuşum çünkü. Tarife bakarak yapıyorum. Bakalım güzel olur inşallah. Ve ıslak kekimin son hali arkadaşlar. Gerçekten tarif harika oldu. Unutmazsam eğer açıklamalar kısmına inşallah tarifi koyarım. Burada da böyle bir soğuk kahve yaptım. Şimdi balkona çıkacağım. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.